Welcome to Mobile Legends!
Arkadaşlar yeniden selam. Tank serisinden devam ederken bugün de elimizde Belerick var.
Five seconds till the enemy reaches the battlefield.
Geçenlerde Roger oynarken rakibe gelmişti.
Smash them!
Adeta ocağıma incir ağacı dikti ve beni çok sinirlendirmişti. Bugün de sıra bende. Gün intikam günü, ben yapacağım aynısını. Mor dolaşımımı önerdim de bunu kırmızı alabilirsiniz siz arkadaşlar. Yani ben solo girdim. Solo oynarken falan e, kötü konumlarda kalabilirim. Fokus yiyebilirim. Bir şey olur. Oralara gir çık yapmak için rahat olur. Takımımı hızlandırmak için, kurtarmak için falan kullanıyorum. O yüzden yapıyorum. Ha siz kırmızısını alabilirsiniz. Size kalmış. Zırh botumu da önerdim. Zırh botu yapacağım. Bu nanacık ne yapıyor? Nanacık, nanacık gel bakayım buraya. Tavşan kardeş. Yakaladım seni. Gel gel gel. Lan niye gel? Lan taşa takıldı. Ah! Taşa takılınabiliyor mu? Oy çok güzel vurdun. Sen neyim sen neyim? Ben tuttum çekiştirdim. O da tırnaklarını yerleştirdi. Süper abi. İyi vurdu Helcurt. Helcurt da deli gibi buff yemiş. Keşke oynasam da. Sen ne yapıyorsun? Bizim buff'ları mafları çekmeyi deneyecekti herhalde bu çakal. Hmm, çektirmem kardeşim. Buff'ımı falan çektirmem sana asla. Hatta ben gidip e, Roger'ın redini çekebilirim ha. Dur bakayım. Roger almış. Yerde yeşillikler var, almış. E, bu tırtıl ne yapıyor? Bu ejderhayı bir çekiştirebilirim aslında. Dur bakayım. Gerçi Alice'le bunu kesemeyiz. dört level olmadan güçlü değil de. Koş yoluna doğru. <laughs> Ulan eleman çarpıldı. Ağzı burnu yamuldu. Ne oldu ona? Abi ne oluyor? Benim çar bir garip çekiyor. Çektim, bunu da çektim. Kitledim bunu. Bunu kitledim. Gitme oraya. Ne yapıyorsun? Fiske attın da onun da fiskesi varmış. Ee ne yapacaksın şimdi? E, outplay etti seni. Gel bakayım. Gel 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 gel. Kafana kardeşim. <laughs> Çok güzel be. Çok güzel. İyi çektik bunu. Vallahi iyi çektik. Ne diyor? Tank gibi. <laughs> Ya sen ne bot bir herifsin ya. Gitti outplay oldu. Fiske attı. dört level olmadan fiske attı. Outplay yedi. Adam da fiske attı. Bana küfür ediyor. Niye ben suçluyum ki? Tam bir botsun yani. Tam bir botsun. Ölüyorsun. E, takımındakine bir hakaret edeceksin. Bir şey söyleyeceksin ya. Onu yapıyorsun yani. Flame atıyorsun. Normalde veririm bunun karşılığını da. Yani illa hoplatayım zıplatayım istiyor sanırım. Ya kavga edelim, dövüş edelim istiyor. Herhalde de vermeyeceğim istediğini. Normal şartlarda ben onun evine ocağına incir ağacı dikerdim de. Gel bakayım Layla buraya. Gel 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 gel, tuttum bunu. Vur ona abicim. Vur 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 vur. Aynen öyle, stun manyağı oldu. <laughs> Q'yla tuttum. Ulti attım üzerine Hanabi'nin ultisi. Of. Ay ben tutsam Hanabi o alana ulti atsa of efsane bir combo olur. Ha, bu da geldi. <laughs> Lan çok eğlenceli bu kahraman.
Abi abi çok eğlenceli ya. Ben bunu niye oynamamışım bu zamana kadar? İlk Belerick video deneyişim bu arada. Ayaz önerdim. Karşıda e, Roger var. Yuzong var. Bunlar can falan iyi çalıyor. Bir de ben onları kitlerim böyle can çalmalarını falan. Yani bana vurdukça kendilerini keserler. Can da çalamazlar adam akıllı. O yüzden iyi olur.
無知がゆえに 傲慢になる。
Şimdi aslında senin koridoruna gelmek istemiyorum da bizde insanlık var. İn lan o ejderden. İn ulan. Gel bakayım buraya.
死を恐れない人だけが生き残れる。
Yetişmedi. Ee, bunun ejderi bitiyor. Canı da az. Fiskesini de az önce kullandı. Aslında ultimle tutarım onu.
希望の種が大陸中に満ちている。
Hmm. Bana bir şeyler yazıyor. Ağlıyor yine kesin ama chatini kapattığım için chatini kapattığım için gözükmüyor işte yazılan.
無知が ゆ えに傲 慢になる。
Yine bir flame atıyor. Bir şey yapıyordur da kesin. Sana normalde yardım etmezdim de. Helcurt gel. Gel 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 gel. Verdim ultiyi. Tamam, yedi ultimi de çok güzel. Çok güzel. Helcurt'ta kalması daha iyi oldu.
数千年
Gidelim base'imize.
孤族の行方が見つからなかった。
Şu chat sembolüne yanlışlıkla falan bir tıklasam yazdıklarını göreceğim ve sinir tepeme çıkacak. Sonrasında da kapımın önündeki uzay mekiğine atlayıp evine ocağına ışık hızında girmek zorunda kalırım. O yüzden tıklamamalıyım ona. Tıklamayacağım da. Gel bakayım Roger, buradasın, gördüm seni. Ah be, yetişemedik. Hero hantal tabi yetişemiyor ama W'yu basınca aslında hız almak yerine daha farklı bir şey de yapabilir. Can da çalıyor gerçi de. Hızlanıyor böyle, bir can çalıyor, sabitliyor, bir şey atıyor da. Daha farklı olabilirdi. Ama bu haliyle de güzel ya. Belerick gerçekten toksik bir kahraman. Seviyorum bunu. Geldim ona, geldim. Geldim de ulan var ya. Bizde vallahi insanlık var ha. Normalde seni burada bırakırım buna da.
私のを食らうがい
Hmm, tamam ultisini attı. Kaçıyor. Ben olsam dönüp oynardım. Yani ama misillemem var benim. Onu bastım mı kendi kendini keser. Roger falan bana bir girse kendi kendini kesecek vallahi ya. Şu Roger'la ve Yuzong'la çok uğraşmak istiyorum açıkçası. Ortalarda oynayan kahramanlar olduğu için onları rahat rahat avlarım ben. Ee, sen onu al da aşağıda bir şey oluyor. Dur bakayım.
親友 は土地を侵食できても、
Oraya şöyle bir ninjalasam. Geldim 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 geldim. Laylacık. Yakalandın. <laughs> Yavrum benim ya, kıyamam. Abi Layla'yı da tuttum mu kaçamıyor ki ya. Kaçış mekaniği olmadığı için kaçabilen bir şampiyon da değil. E ben onu oynatmam ki. Onu da oynatmam. Harbi oynatmam. Gel anabicik gel gel. Gel geri gel, gitme oralara o kadar çok. Manamaz. İyi tamam hadi vur.
得られない
Vur arkandayım vur.
<laughs> Ya çok eğlenceli bu Q. Rakibe Q tuttuğu zaman aşırı mutlu ediyor.
どの命 にも価値がある。
Bilmiyorum, mutluluk hormonunu tetikliyor ya Q tutması. Komik böyle çekiştiriyor ya kendine. Gatot gibi. Nana ne yapıyor orada Nana? Oo Hanabicik, senin üstüne oynar bunlar.
本で は得られないものを教えてくれる。
Geri gel. Ben bir tane lanetli miğfer alayım. Hasar atmak istiyorum birazcık. Bulunsun üstümde de. Bunlar ne yapıyor? Layla da orada. Oo gel bakayım. Gel kardeşim. Seni gene tuttum. Of, üçünü birden. Tara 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 kardeşim. Tara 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 tara. Gel bunu da tara. Gel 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 bunu tara. Kankam tankı kovalamayacaksın. Gel bunu tara. Tara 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 tara.
恐れない人だけが
Lan! Oğlum! Lan lan lan. İyi çekti seni. Pasifi gitti ama Nana'nın. Güzel. Vallahi elemanı gözümün önünden iyi çekti. Azdan manam olsa uğraşırdım onlarda da. Az bir mana lazımdı. Üçü birden ama çok güzel oturdu ya.
希望の種が大 陸中 に植え付け。
Aşırı işlevsel bir kart. Aslında buna fiske girip rakibin arasına bir anda fiske ulti atsak nasıl bir combo olabilir? Fiske girip denemek lazım. Misilleme de güzel. Özellikle böyle A D şampiyonlar falan varken Claude Mlot yok ediyor. Kendi kendini kesiyor rakip de. Aslında ben bu Yu Zhong'a da kendisini kestirebilirim. Oy! Oho, tuttum üçünü gene. Ohoho! Tara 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 yok et orayı. Of! Yine keseceklerdi bu hamsi kafalıyı da. Ulan var ya sövdü ama kıyamıyorum ben ya. Kıyamıyorum. İnsanlık var bizde ya.
だが知恵は 永遠に枯れたりしない。
İnsanlık var bizde de. Kendi hatasıydı da neyse. Gel bakayım Layla buraya. Gel kardeşim. Anam seni ben tek keserim. <laughs> Ultim olsa var ya tek başıma keseceğim. Abi lanetli miğferle falan var ya üf.
どの命にも価値がある。
Üf diyorum. Franco gel bakayım buraya geri. Tamam al kuleyi Hanabi. Al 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 al. Oh! Hayır! Hayır ya. Hayır ya. Fiske attı bir de sapık. Sinirlendi herhalde bana. Vallahi sinirlendi bana gibi. Lanetli miğferim de bitti benim. Şimdi güzel oldu. Ben tuttuğum zaman kendim de kesebilirim. Aslında bir tane de kemer koysam build'ime. Birazcık böyle e, hasarlı bir tank build'i mi yapsam ya? Kemerden de böyle slow atarım. Azıcık oradan gerçek hasar falan geliyor. Ya da ölümsüzlük alalım ya. Kemer biraz fantezi olur. Lanetli miğfer tek başına yeter. Lanetli miğfer de vurur. Bana vurdukça kendilerini de keserler. Öyle de olur. Senin e, fisken yok değil mi? Ben sana bilendim şimdi. Gel gel gel. Gel bırakmam seni. Kaçaman kurtulamam. Gel gel gel. Gel kardeşim. <laughs> Sıra bende. Vur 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 vur. At o ultiyi at. Öyle at kardeşim. Bırakır mıyım ben seni? Sen bana fiske ulti atacaksın. Fiske Q atacaksın. Ben seni bırakacağım ha.
深淵は 土地を侵食できても、
Manyak ederim manyak seni öyle.
Beni görmedi bu Roger. Sen de görmedin. Bir gel bakayım, bir şey söyleyeceğim bana doğru.
無知がゆえに
Yalnız iyi vuruyorum. Ultim olduğunda misilleme bastığımda bana vurdukça bunlar kendini kesecek. Bir gelirse buraya.
月日が
Buraya bir gelsene. Hele bir gel. Hele bir gelin ikiniz de. Kaçma skillini de attı. Sen bir gel bakayım. Ultiyi de tut kardeşim. Nereye gideceksin? Kaçaman kurtulaman. Hiçbir yere gidemezsin. Sen de gel gel. İn o ejderden. O ejderden in. İn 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 in. Lan oğlum. Aa.
You have been slain.
Bilendi bu eleman bana. Bak ikidir beni çekiyor. Beni ultiliyor. Tank fight'ı mı istiyorsun dostum? O zaman come on. Ben de sana ulti falan atayım. Vallahi bilendim bu Franco'ya. Ben de onu tutacağım. Ben onu keserim de. O beni kesemez ama ben onu keserim. Tuttuğumda bir Q oturtup üzerine ulti vurursam gerçekten onu keserim.
死を恐れない人だけが生き
Hatta kafamda deli fikirler var. A P kasıp sırf onu mu kessem ya? Kışkırtma mı yapsam? Ya da yapmayayım ya. Hasarı tanklayamam o zaman. Şunu bir çekiştireyim. Anam! Benim aklıma bir şey geldi. Helkurt, Helkurt, Helkurt. Gelsene bir, bir şey yapacağım. Gel gel. Gel gel. Buff'ını biraz çekeceğim. Uğraştıracağım seni. Hele gel gel. Hele gel bir şey yapacağım. Gel gel. Buff'ına gel lan. Bloon var. Gel. Bunu bir sıfırlayayım. Uğraştırayım takım arkadaşım azıcık. Ya çok tatlı değil mi ama her şeyi çekebiliyor şampiyon. Lan buff'a niye gelmiyorsun? Ah. Adam ormancı buff'a gelmiyor. Minyonu da vurmadı. Üstte de bir şey oluyor. Dur bakayım. Alice yine geliyorum. Kurtaracağım seni de öldün. Geldim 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 geldim. Yakaladım seni. Ye bunu da. Bir silini de verdim. Oy bir canı kaldı. Çok güzel. Kıtla bunu da. Kıtla kıtla kıtla. Elemanı neredeyse kendim kestim ya. Tut oğlum onu. Kıs kıs kıs. Uh. Kıs kıs yakala onu. Al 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 al. Oy. Çok kötü combo. Keserim seni de. Oo, arkam bayağı kalabalık. No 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 no. <laughs> Çok güzel geliyorlar ya. Yalnız el kurtu iyi harcadılar. Tavşana oturdu ama. Üzerine de eleman zıplattı. Şu elemanı ben kendim keserim diye düşünüyorum. Yuzong'u. Ayaz'ın falan da var. Onu bir yakalarsam ya da Roger'ı Moger'ı böyle birine solo kill atmak istiyorum ya tankla. Tankların orantısızlığı işte. Onu bir göstermek istiyorum da. Böyle yakalayabilirsem bir tanesini tenhada, kuytuda. Böyle laylay maylay yakalamayayım. Aman diyeyim ona iki üç tane vur yamulturum zaten. Beni kesemez de. Aha da yakaladım seni. Aha da yakaladım. Gel buraya, buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel kardeşim. Yakalandın. Şunu da tut. Hey hey. Öldün öldün. Kaçamazsın kardeşim. Güzel. on numara. Çenç iki üç tane vurdu ama o sayılmaz. Sen de gel bakayım buraya. Sen de yakalandın kardeşim. Süper. Vallahi hepsini yakalıyoruz. Kimse kaçamıyor bizden ya. Güzel. Sen de gel bakayım Roger. Seni de yakalayacağım. Gel gel gel. A, pençat yavaşlattı beni.
Vay çakal. Seni böyle bir tenhada yakalarsam fena halde zıngıldatacağım da. Şimdi e, bir tane de Athena alalım. Nana iyi vuruyor. Kasılmış. O yüzden iyi vuruyor. Şöyle bir Roger'ı yakalasam çok güzel olacaktı. İstiyorum ya, şunların bir tanesine solo kill atmak istiyorum. Tank mank dinlemeyeceğim, atacağım da. Elimdekinin tank olduğunu aldanmayacağım da. Keseceğime inanıyorum ya. Gel bakayım.
無知がゆえに 傲慢になる。
Bak ulti bastı. Bu elemana korkuyu vermişiz. Anladım abi. Çok gerideler, çok gerideler. Beni mi çekeceksin yine? Bak sen ya.
葉は 落ちる。
Psikopat çıktı abi bu Franco.
枝は腐る。だが知 恵は永 遠に枯れない。
Dur bakayım şöyle arkadan bir yılanlasam. Aralarına gireceğim. Misillemem de var da beni desteklerler mi acaba? Bu beni görmüş belli. Gel gel gel. Evet tam orası kardeşim. Tuttum seni. Vallahi tuttum seni. <laughs> Misillemeyi de bastım. Kendini kesti ya herif. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Ölümsüzlüğüm gitti ama. Yani değdi ya. İstediğimi yaptım. Amacıma ulaştım ya, değdi. Yani Layla bana vuruyor. Ben hasarı ona yansıtıyorum. Misillemeden yansıtıyorum.
本では得られないものを教えてくれる。
Pasiften yansıtıyorum. Yani Layla kesti gerçi onu. Layla da kesmedi ya. Layla bana çok vurmadı da. Yani orantısız bir hasar var bu, bu tankların. Bilmiyorum. Bu çok garip bir şey. Bunlara bir şeyler yapması lazım, yapılması lazım yani M L tarafından. Ya tamam şu an zevkli, güzel, hoş ama yani iyi bir şey de değil. Gron falan mesela kırılgan hero'lara tek atması falan hoş değil açıkçası. Gatot'un vesaire, Hylos'un.
無知がゆえに傲慢になる。
Yani pek hoş bir şey değil bu durum. Onu da söylemeden geçemeyeceğim, edemeyeceğim. Ee, şimdi bunlar ufaktan kasıldılar yalnız.
枝は腐る。
Goy goy bırakıp artık böyle güzel bir tutup bitirmemiz lazım.
だ が知恵は永遠に枯れ たり しない。
Late'leri güçlü. Layla var, Nana var. Na- bu kahramanları asla hafife almam ben. Franco zaten sapık, baksana şuna. Eyvah, naneyi yedin sen. Buraya bir gelirse bu nanacık. Lord da gelecek birazdan. O Lord'u kaptırmamalıyız. Güzel bir team fight lazım.
数千年探しても、孤族の行方が見つか ら なかった。
Şunla şeyi, e, Layla'yı diğer tutuşlarım gibi bir tutabilirsem onu çıkartınca diğerlerini bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum ama üst taraftalar. Gel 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 gel. Çok öndeler. Gel, kaçamaz benden.
本では得 ら れないものを教えてくれる。
Gel gel gel. Kalabalıklar abi. Eksiyiz biz. Ben son eşya. Ee, şu gardiyan miğferinden alsam mı ya? Ben bunu alayım abi. Base atmam daha da kolay kolay manam bitmedikçe. Can bassın bana. Dürte, dürterlerse eğer önde durunca sürekli can basar. Base'e gitmeme de gerek kalmaz. Pek kullanmam tank oynarken de bu maçlık alacağım. Yani base'e gitmek istemiyorum sürekli sürekli. Biraz fight'tan uzak dururum on saniye. Canım fullenir. Tekrar fight'a girerim. Helcurt da gitti. Eyvah.
Eyvah eyvah ormancı düşme, Lord gelecek bak.
深淵は土地を侵食 できても、我々の心 を侵
Pikleri çok güçlendi şu an onların. Evet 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 gel buraya Ceylan seni. Gel buraya gel gel. Nereye gideceksin? Nereye gideceksin?
Has been slain.
Orada da bir şey oluyor. Dur dur geldim sana da geldim geldim. O ne yapıyor? Kardeşim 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 tuttum seni. Ama giderek Hanabi'yi de aldı.
An ally has
Bu nereye gidiyor? Kankam gel bakayım seni bir çekiştireyim ben. Bırak lan Çenci. Bana gel gel gel. Gel bana gel. Çenç hiç hasar atamıyorsun. Çektim ben onu. Vur bakayım arkamdan. Franco geldi. Ben bunu bırakmam ki dur. Layla da yok, Roger da yok. Beni kesemezler de herhalde. Sanıyorum galiba. Gel arkamdan gel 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 Çenç arkamdan gel gel. Kitleyeceğim ben onları gel. Tuttum. İkisini birden tuttum. Misillemeyi de verdim. Of of of. Bir daha tuttum. Lan bu da mı azalmış?
深淵は土地 を侵食でき、我々の心を侵食することはできない。
Kankam vursana vursana, hasarın yok hiç. Çen Çenç. Lan oğlum. Lan.
You have been slain.
Abi Çenç hiç hasar vurmadın mı gerçekten? Deli can çaldı. Esaret, esaret yok sende, bende Ayaz var da. Ona rağmen fazla can çaldı. Kana susamış almış. Oo, parlak zırh falan da almış. Çenç o yüzden vuramıyor.
Initiate retreat.
Hmm, anladım. Ben de diyorum Çenç niye vurmuyor? Ayaz falan da almış. Çakal. O lordu çaldırırsınız bak, dikkat. Dikkat. Güzel. Layla'yı tekledi. Güzel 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 güzel. Lord lord lord. Lord'a vurun. Lord'a vurun. Lan çaldıracaksınız. Kimde kaldı? Kimde kaldı? Helcurt da öldü. Aa, güzel. Gidereye kalmış. on numara. E minyonlar da önde, bitiririz ki. Koş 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 koş. Koş bitten koş koş koş. Kes onu da. Kes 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 bırakma. Süper. Roger tek başına tutamaz abi. Minyonlar sürü sürü. Go go go. Bas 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 bas. Ben tutarım zaten onu.
Your team destroyed a
Aşırı keyifli bir kahramansın ya Belerick. Aşırı keyiflisin. Aynen öyle kardeşim. Ben buna bir maç daha Belerick eklemeye çalışacağım. Aşırı keyif aldım. Gidiyorum bir Belerick daha yapıştıracağım arkadaşlar.